Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber he, Minecraft oynayacağız ve bugün sizinle beraber Bedwars'a gireceğiz arkadaşlar. Bedwars. Sizin bunun yapılışını göstereyim. b v nokta l b s g nokta net yazın arkadaşlar. Evet, Bedwars'ımıza girdik arkadaşlar. Ne ara yirmi üç dakika olduysa. Evet arkadaşlar, bu girene kadar ben de. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar, umarım buna kocaman bir like patlaması gelir. Hmm. Şu an sizin videoyu du- durdurup like attığınızı hissediyorum. Ve abone olduğunuzu. Bundan arkadaşlar bir sürü bölümler var. Ama biz Bedwars oynamayacağız. Oynayacağız. Söyleyeyim mi? Sizle beraber arkadaşlar Survivor Game oynayacağız. Evet, bu açılana kadar açılana kadar arkadaşlar açılana kadar bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, açıldı da bir adamın içinde doğdum be. Kaç adamın içinde. Oo, bakayım. Bilim, bilim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, Left About Network yazdım ekranda. Evet. Gir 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 gir. Arkadaşlar bunun sür girmesi çok sürer, sürer o yüzden. Hemen. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra bir bastım, hemen girdi. Evet arkadaşlar, kaç dakikaymış? Arkadaşlar kırk beş saniyeymiş. Bu kırk beş saniye gelene kadar iyi seyirler. Arkadaşlar bir şey de söylemeye geldim. Zaten dakika az. Arkadaşlar biz blue'yuz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız da var. Odam Minecraft mı? Odam Minecraft mıydı o? Evet arkadaşlar, maviler bizim adamlarımız. Ama bizim adamlarımız altı ya. İnşallah yediye çıkar. Hmm, çıkmadı. Lan herkes başlamış. Lan herkes başlamış. Ben geri gidiyorum abi. Koş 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 koş. Koş anasını, koş koş koş. Gebermek istemiyorum, gebermek istemiyorum. Daha eşya bile bulamadım kendime. Abi chest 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 chest. Kim ne var içinde? Lan açsana gerizekalı şey. Heh. Al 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 yemekleri al yemekleri. Al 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 hepsini al hepsini al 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 al. Giriyor amına koyayım seni. Abi kaç.
Öyle uyuz oldum lan size. Hayır. Hayır. Gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum abi. Arkadaşlar gebereceğim galiba. Yok gebermeyeceğim lan. Gebermeyeceğim. Kılıç bulayım ama. Sikeceğim oğlum. Ş- şerefsiz. Ağzına sıçtım gerizekalısı. Ne koyayım, geberdim ya. Arkadaşlar ne gerizekalı şerefsiz pislikler ya. Allah sizin bin kere belanızı versin değil mi? Geberdik arkadaşlar ya. Neyse koyayım böyle şey ya. Koyayım piçleri. Gerizekalılar. Bu ne? Ne lan? Chest Creeper. Ne var abi burada? Neresi burası? Merak ettim ama. Bu ne abi, yolu var burada. Bu ne? Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz lan burada? E? Ha, burada bir şeyler var. Evler falan varmış arkadaşlar. Neyse boşver. Oh, bir titreşme geldi bana içime ya. Öyle yok öyle bana iş. Ya ne yapıyorsun, eyle eyle gidiyorum, benim oyun kasıyor neyse. Ay bir göz, diğer gözüm atıyor. Ben şunu oynayacağım. Girsene. Lan gir. Heh, girdi. Arkadaşlar hemen döneceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Bu oyun da neden böyle oldu anlamadım. Döndüm. Ama şu an şu anda bende eşya yok. Boyuntu Boyunt Hunter'da ne? Valla game mode'da mıyım ben? Oo! Arkadaşlar buna like patlaması gelsin. V I P oldum galiba. Arkadaşlar. Beyler V I P oldum. Beyler V I P oldum. Yaşasın. <laughs> Oğlum süper ya. Ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar oyuna bir şey oldu, hiç anlamadım. Ama arkadaşlar yine de buna like patlaması gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, başka bir günler başka videolarım olacak. Çekeceğim, bir sürü çekeceğim. Ama kırk altı aboneye yükselmişim galiba. Bunun için de size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın söylediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.